Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte hikaye etkinliğimizi gerçekleştireceğiz. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum, başlasın masal saati. O piti piti karamele sepeti, o piti piti karamele sepeti, o piti piti karamele sepeti, başlasın masal saati. Tik tak tiki tiki tak, tik tak tiki tiki tak, tik tak tiki tiki tak. Başlasın masal saati, başlasın masal saati. Kollarımızı bağlayalım, arkamıza yaslanalım ve hikayemizi dinleyelim. Hikayemizin ismi Pondi'nin Unutkanlığı. Bakalım Pondi neler yapmış? Pondi ve kız kardeşi Pembe Kulak evlerinin bahçesinde kova ve kürekleriyle oynuyorlardı. Kumdan kaleler yapmak, sonra kalelerin arasına su doldurmak çok eğlenceliydi. Annesi yanlarına gelip oyunlarını seyretti ve Pondi'den akşam yemeği için Top Kuyruk teyzeden havuç almasını istedi. Evde hiç havuç kalmamıştı. Havuçsuz bir akşam yemeği düşünülemezdi. Poti Hanım Pondi'ye bir sepet verdi. Pondi yola çıkarken annesi de çabuk gelmesini, akşam yemeği yapacağını söyledi. Pondi, "Top Kuyruk teyze umarım bana yine şekerleme ikram eder" diyerek annesine el sallayıp sevinçle yola çıktı. Top Kuyruk teyzenin yaptığı şekerlemeler gibisi yoktu. Şarkı söyleyerek yolda giderken Ördek Hanım ve beş yavrusuna rastladı. Çok sevimli görünüyorlardı. Ördek Hanım yavrularına balık tutmayı öğretmeye dereye götürüyordu. Bizim yaramaz tavşanımız da üstüne aldığı sorumluluğu unutup onlarla beraber dereye gitmeye karar verdi. Dere kenarına geldiklerinde Ördek Hanım oltasını çıkarıp ileri doğru fırlattı. Olta derenin ortasına düşünce de balığın yemi tutması için bekledi. Balık tutmak sabır gerektiren bir işti. Ördek Hanım yanındaki yedek oltayı Pondi'ye verdi. Yavrular onları merakla seyrediyorlardı. Balık tutabilmek için oltanın ucuna yem takmak gerekiyordu. Ama Pondi'nin yanında hiç yem yoktu. Önce yem araması gerekiyordu. Bir parça ekmek parçası ona yeterli olurdu. Ördek Hanım çevreye bakarsa bulabileceğini söyledi.
Pondi sepetini orada bırakıp dere boyunca yem bulmak için ilerlemeye başladı. Küçük bir ekmek parçası bulmak için yerlere dikkatle bakıyordu. Bu sırada yerde sürünen minik bir solucan gördü. Pondi ondan yem olmasını istedi. Ama solucan bunu hiç beğenmedi. Bir balığın onu yemesini hiç istemiyordu. Koşarak oradan uzaklaştı. Derenin kenarına piknik yapmak için insanlar gelirlerdi. Onların attığı bir poşet buldu, içine baktı ama hiç ekmek parçası yoktu. Poşetin içinde sadece plastik tabaklar ve su şişeleri vardı. Deremizi kirletiyorlar diye düşündü. Pondi poşeti çöp kutusuna attıktan sonra yoluna devam etti. Birden tuhaf bir ses duydu. Bu ses ağacın dalına tünemiş gevezeden, papağandan geliyordu. Pondi gevezenin sesini duyduğuna çok sevindi. Gevezeye kendisine yardım edebilirdi. Ama adı üstünde papağan çok gevezeydi ve sürekli konuşuyordu. Pondi bir türlü ona derdini anlatamadı. Sonunda geveze Pondi'ye bakıp buralarda tek başına ne aradığını sordu. Balık tutmak için yem aradığını öğrenen geveze Pondi'ye yardım edebileceğini söyledi. Konduğu daldan havalandı, ağaçların üzerinde dolaştı ve az sonra ağzında bir ekmek parçasıyla geri döndü. Buna çok sevinen Pondi gevezeye teşekkür etti ve ördek hanımın yanına dönmek için koşarak oradan uzaklaştı. Ördek hanımın yanına gelip oltasının ucuna dikkatlice yemini taktı ve dereye salladı. Şimdi balığın oltaya gelmesi için beklemesi gerekiyordu. Bu arada küçük yavrular da gölde yüzmeye başlamışlardı. Birbirlerine su atıyorlar, derenin içine batıp çıkıyorlardı. Ördek yavruları suda oynamayı çok seviyorlardı. Pondi elinde olta öylece beklerken ördek hanım 5 tane balık tutmuştu bile. Akşam yemeği için eve dönmelerini söyledi. Pondi birden annesinin kendisinden havuç beklediğini hatırladı. Hemen gitmesi gerektiğini söyleyip sepetini kaptığı gibi zıplamaya başladı.
Top Kuyruk teyzenin evine ulaştığında kan ter içinde kalmıştı. Güçlükle konuşabiliyordu. Teyzesi onu çok merak etmiş, endişelenmişti. Çünkü Pondi balık tutmaya çalışırken vakit çok geç olmuştu. Hemen havuçları sepetine koydu ve eve oyalanmadan geri dönmesini söyledi. Pondi dönüş yolunda üstüne aldığı sorumluluğu zamanında yerine getirmediği için ve teyzesini endişelendirdiği için çok üzüldü. Üstelik annesi akşam yemeğini hazırlayamamıştı. Akşam ne yiyeceklerdi acaba? Eve geldiğinde kardeşi, annesi ve babası uzun kulak sofraya oturmuşlardı. Ama masada yiyecek hiçbir şeyleri yoktu. Hepsi çok acıkmıştı. Pondi sorumsuzluğu için özür diledi ve annesine havuçları temizlemekte yardım etti. Sonra da masayı hazırladı. Geç de olsa akşam yemeklerini neşe içinde yediler ve Pondi'yi affettiler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum.